Bu çalışmayı düzenleyen İstanbul Sanayi Odası'na ve bakanlığımızın değerli temsilcilerine teşekkür ediyorum ve tüm katılımcı arkadaşları saygıyla selamlıyorum. Bugün kısaca işverenin meydana gelen bir iş kazasında hukuki sorumluluğunun çerçevesini çizmeye çalışacağım. 6331 sayılı yasa ve Türk Borçlar Kanunu işverene çalıştırdığı işçinin vücut bütünlüğünü koruması için bir takım yükümlülükler vermiştir. İşveren bu yükümlülükler uyarınca iş sağlığı ve güvenliği tedbirlerini almak, işçisinin yaşam bütünlüğünü korumak zorundadır. İşverenin mevzuatta öngörülen yükümlülükleri yerine getirmemesi sonucu eğer zarar verici bir olay meydana gelirse işveren zarara uğrayanın zararlarını gidermekle yükümlü. Bu yükümlülük Türk Borçlar Kanunu 417. maddesi incelendiğinde sözleşmesel bir yükümlülüktür. Yükümlülük sözleşmesel bir yükümlülük olmakla birlikte iş kazası dediğimiz olay aynı zamanda haksız fiil teşkil ettiği için haksız fiile ilişkin hükümlerin uygulanması da söz konusu olabilir. Bu bize açılacak bir davada uygulanacak zaman aşımı ve benzeri tespitlerin yapılması açısından önem arz etmektedir. Burada devreye Türk Borçlar Kanunu'nun 60. maddesi girer. Hakların yarışması dediğimiz olayda Yargıtay 21. Hukuk Dairesi uygulamasında zarar gören açıkça haksız fiile dayanmadığı ise uygulanacak tüm hükümlerin sözleşmesel hükümlere göre değerlendirilmesi gerekmektedir. İşverenin zarar verici olayda sorumluluğu sözleşmeye dayalı olduğu için cezada olduğu gibi bizde de tazminata hükmedilebilmesi için işverenin kural olarak kusurunun bulunması gerekir. Ancak işveren eğer Türk Borçlar Kanunu 66. madde uyarınca adam çalıştıran ise ya da Karayolları Trafik Kanunu uyarınca işleten sıfatına haiz ise kusuru bulunmasa bile zarardan sorumlu tutulabilir. Ayrıca eğer olay kaçınılmazlık sonucu gerçekleşmiş ise Yargıtay uygulamasına göre de kusur bulunmasa bile fedakarlığın denkleştirilmesi ilkesi doğrultusunda Türk Borçlar Kanunu 51. maddede göz önüne alınarak işverenin sorumluluğuna gidilmesi gerekir. Yargıtay uygulamasına göre bu kusur sorumluluğu objektifleştirilmiş bir kusur sorumluluğudur. Yani kusursuz sorumluluğa yaklaşmıştır. Her olayın kendi niteliğine ve iş koluna göre 6331 sayılı yasanın 4, 5, 10. maddede düzenlenen işverenin yükümlülüklerinin yanı sıra 19. maddede düzenlenen işçinin yükümlülükleri de göz önüne alınarak tarafların kusurunun belirlenmesi gerekmektedir. Yargıtay 21. Hukuk Dairesi'nin önüne gelen bir olayda bireysel pazarlama departmanı olarak çalışan bir görevlinin müdür odasından kendi odasına döndüğü sırada merdivenlerden inerken ayakkabısını topuklarına, pantolonun paçalarının takılması ve düşme şeklinde gerçekleşen eylemde bu yasal yükümlülüklerin yerine getirildiği kanaatiyle bence de doğru olarak daire işverenin bir kusurunun bulunmadığını belirlemiş. Ancak olayın taşındığı genel kurulda olay tarihinde yürürlükte bulunan iş yerindeki kıyafet yönetmeliğinin olay günükü kıyafetlere uygun olduğu, bu durumda da işverenin iş yerinde işçilerin kıyafet yönetmeliğine uygun olarak giyinmeleri ve bu kıyafet ile kazaya uğramamaları için gerekli tedbirlerin alınması konusunda eğitmesi gerektiği ve bu nedenle kusurunun bulunduğu belirtilmiş. Yine 21. Hukuk Dairesi Irak'ta uçak düşmesi olayında işverenin sorumlu tutulduğu bir olayda pilotun üçüncü kişi olduğunu, bu nedenle işverenin sorumluluğunun kusura dayandığını, kusuru olmadığı için sorumlu olmayacağını belirtmiş. Genel kurulda olay biraz daha genişletilerek söz konusu somut olayda uçağın niteliklerine ilişkin bir takım iddialar da bulunduğundan konusunda ki bizim için birçok dosyamızda bu hususa vurgu yapmaktayız. Konusunda uzman, sivil havacılık ve uçak mühendisliği konusunda uzman heyetlerden rapor alınarak sorumluluğunun tespiti konusunda bir belirleme yapılmıştır. Ayrıca bizim için önemli olan zarar verici olayın gerçekleştiği tarihteki işveren kim ise onun zararlardan sorumlu tutulması gerekir. Ancak devir veya birleşme gibi istisnai durumlar farklılık arz edebilir. Bu durumda devredenin, devralanın sorumluluğu da söz konusu olabilir. Bizim açımızdan cezadan farklı olarak eğer kişisel kusur verilmemiş ise işveren vekilinin veyahut da şirket ortaklarının herhangi bir sorumluluğu söz konusu olmayacaktır. Ayrıca bizim açımızdan eğer kayden malik olarak ya da iş yeri sahibi olarak gözüken birisi olmasına rağmen bir dosyamızda belirttiğimiz gibi ceza yargılaması sırasında kayden işçilerin işvereni konumunda gözüken kişiye rağmen cezada saptanan bir olgu ile bir başka kişinin işveren olduğu sabit ise onun sorumluluğuna gidilmesi şeklinde de bir tespitte bulunulmuştur. Bundan sonra zarar verici olayda işverenin sorumlu tutulabilmesi için iki aşamada inceleme yapıyoruz. Bir, taraflar arasındaki ilişki iş ilişkisi midir, hizmet akdi midir? Bunu belirlememiz lazım. Burada da bizim için önemli olan unsur özellikle teknolojik gelişmeler ve pandemi sürecinde farklı iş çalışma koşulları da söz konusu. Burada bizim için önemli olan bağımlılık unsuru. Yani çalışan kişi söz konusu işi işverenin iş organizasyon bütünlüğü içerisinde mi gerçekleştiriyor? İşverenin emir ve talimatı söz konusu mu? Buna bakmamız gerekir. Eğer bu unsur var ise taraflar arasındaki ilişkinin hizmet akdi olarak nitelendirilmesi ve işverenin sorumluluğuna gidilmesi gerekir. Özellikle taraflar aradaki ilişkinin istisna akdi olduğu, zarara uğrayanın kendi işini gördüğü şeklinde beyanlarda bulunmaktadır. Bu nedenle ilişkinin niteliğinin belirlenmesinde bağımlılık bizim için önem arz etmektedir ki daire önüne gelen bir olayda bir dizi çekimlerinde çalışan bir figüranın yaralanması ve akabinde açılan tazminat davasında olayın, yani dizi setindeki figüranın tüm çalışmalarını film yönetmeninin emir ve talimatları altında gerçekleştirdiği, ona bağımlı olduğu için olayda hizmet akdinin bulunduğu ve kusur incelemesinin buna göre yapılması gerektiği belirtilmiştir. Bu ilişki belirlendikten sonra fiile ilişkin, yani kazaya ilişkin unsurların belirlenmesi gerekmektedir ki bunu sırasıyla şu şekilde izah edebiliriz. 5510 sayılı yasanın 13. maddesinde hangi hallerin iş kazası olduğu belirtilmiştir. Bu halde gerçekleşen her olay işveren açısından işçiye karşı sorumluluk doğurmayabilir. Öncelikle işverenin işçiye karşı sorumlu olabilmesi için bu zarar verici olayın işçinin bünyesel faktörlerinden kaynaklanmaması gerekir. Yani Özellikle karşımıza bu tür olaylar kalp krizinde gelmektedir. Biz daire olarak diyoruz ki bu kalp krizinde kalp krizi geçiren kişinin bünyesel faktörlerinin, yaşam koşullarının, sigara, alkol ve benzeri alışkanlıkları mı etkili oldu? Yoksa iş yerindeki çalışma koşulları mı bu zarar verici olayı tetikledi? Bunu belirle. Bu belirlemeyi yaparken de işin uzmanı bir kardiyoloğun da bulunduğu heyetten rapor alarak sonuca git diyoruz. Ayrıca zarar verici olayın kişi tarafından istenilmemesi gerekir. Bunun en tipik örneği intihardır. Ancak yine daire önüne gelen bir olayda iş kazası geçirip işitme kaybına uğrayan bir kişinin iki kez intihara girişmesi, üçüncüsünde ise intihar etmesi olayında işverenin sorumlu tutulması üzerine söz konusu iş kazası ile intihar arasında işverenin sorumluluğunu gerektirecek bir illiyet var mı? Bunu uzman psikiyatristin de bulunduğu bir heyetten rapor alarak belirle, sonuca git demiştir. Aynı şekilde bu zarar verici olayın ani gelişen bir olay olması gerekir. Buradaki anilikten kasıt dairemiz domuz gribi kararındaki pandemi sürecinde gerek öğretide ve birçok panelde bu karar tartışıldı. Biz bu kararımızda işçinin çalışma süreleri, bu hastalığın bulaşı süreleri dikkate alınması gerektiğini ve anilik olayının kısa bir zaman dilimi olarak algılanmaması, başlangıcı ve sonu belli olmak kaydı ile zamana yayılabileceğini belirttik ki benzer bir şekilde sıtma hastalığına yakalanan bir uçuş personelinin olayında da yurt dışında bu hastalığa uçuş sırasında yakalanması, yurda dönüşte zarar verici olaya uğranılmasında yine anilik kavramı değerlendirilmiş ve söz konusu olayda işverenin koruyucu sprey vermemesi, yurt dışı uçuşlarda aşı zorunluluğu bulunmasına rağmen gidilen ülkeye göre bunu işçinin, yani uçuş personelinin inisiyatifine, kişisel tercihine bırakmasının işverenin sorumluluğunu gerektireceği şekilde bir belirleme yapmışızdır. Ayrıca Bu zarar verici olayda işçinin maddi veya manevi bir zararının söz konusu olması gerekir. Burada özellikle vurgulamak istediğim husus tedavi, bu temyizdeki kesinlik sınırları da göz önüne alındığında karşımıza tedavi giderleri bundan sonra pek fazla gelmemekte. Bu tedavi giderlerinden kural olarak işveren sorumlu değildir. Yani Sosyal Güvenlik Kurumu karşılar, ancak kurumun karşılamadığı bir tedavi gideri var ise işverenin bu durumda sorumluluğu söz konusu olacaktır. Ayrıca söz konusu zarar verici olay ile kaza arasında illiyet bağının bulunması gerekir. Bunu iki şekilde algılamak gerekir. Bir, zarar verici olay uğranılan kaza ile arasında illiyet bağı olacak ki daire önüne gelen bir olayda yüksekten düşüp daha sonra bu düşmenin akabinde ayakta tümör oluşması şeklindeki olayda işverenin sorumlu tutulabilmesi için bu düşme olayı ile ayaktaki tümör arasında illiyetin bulunup bulunmadığının 5510 95 Taksim 2 maddesindeki prosedüre göre belirlenmesi gerektiğini belirtmiştir. Aynı şekilde ayrıca uğranılan kaza ile işverenin yapılan işi arasında da bağlantı bulunması gerekir ki bu uzun yıllar kamuoyunda da tartışılan bir AVM'de su toplu dağıtıcısı bir işçinin su parası almaya giderken asansörden düşüp yaralanması olayında tartışılmış ve illiyet bağının söz konusu olmadığı belirlenmiştir. Bu unsurlar eğer bir arada gerçekleşmiş ise ve 6331 sayılı yasanın 4, 5 ve 10. maddesinde işverenin alması gereken yükümlülükleri alıp almadığı ve 19. maddedeki işçinin uyması gereken tedbirlere uyup uymadığı değerlendirildikten sonra işverenin sorumluluğuna gidilecektir. Ancak işveren bu durumda üç halin varlığında sorumluluktan kurtulacaktır ki bunlar mucbir sebep, zarar görenin ağır kusuru ve üçüncü kişinin ağır kusuru. Dediğimiz gibi burada da kusurun objektifleştirilmesi, yani her somut olaya göre değerlendirilmesi gerekir. Daire 21. Hukuk Dairesi mücbir sebebin en büyük örneği olan depremde bu değerlendirmeyi yaparak iki farklı değerlendirmeye ve sonuca gitmiştir. Bir deprem hadisesinde seyir halindeyken aracın üstüne köprü ayaklarının devrilmesi hadisesinde depremi mücbir sebep kabul ederken bir başka olayda deprem sırasında iş yerinde bulunan bir işçinin üzerine kolonların düşüp hayatını kaybetmesi şeklinde oluşan olayda ise olay öncesinde iş yerinde kolon kesilmesi ve projeye aykırı bir takım faaliyetlerde bulunulduğunun belirlenmesi karşısında işverenin yapmış olduğu bu eylemler ile meydana gelen zarar verici olay arasında deprem konusunda uzman mühendislerin de bulunduğu, aynı şekilde bina statiğiyle ilgili uzman bilirkişilerin de bulunduğu bir heyetten rapor alınarak sonuca gidilmesi gerektiğini belirtmiş. Aynı şekilde üçüncü kişinin veya zarar görenin ağır kusurunun bulunduğu olaylarda da her olayın niteliğine göre o olayın konusuna ilişkin uzman bilirkişi heyetinden rapor alınarak sonuca gidilmesini, gerekli olduğu zaman İLO Sözleşmesi'ndeki araç kullanma sürelerinin de dikkate alınarak kusur oranının belirlenmesini istemiştir ki, örneğin bir gemi korsanları tarafından yapılan gemiye baskın esnasında işçilerin yaralanması olayında uzak yol kaptanlarından oluşan bir heyetten rapor alınması gerektiği belirtilmiş. Bir terör hadisesinde bu konuda illiyetin kesilip kesilmediği konusunda konunun uzmanlarından rapor alınması gerektiği şeklinde belirlemelerde bulunulmuştur. Ayrıca
Ahmet Bey,
son bir şey söyleyeyim.
toparlayabiliriz.
Tamam, son olarak şunu belirteyim.
Teşekkür ederim.
Ayrıca İş Kanunu'nun 13. maddesinde işverenin zarar verici olayı güvenlik görevlilerine hemen, kuruma ise 3 gün içerisinde bildirilmesi yükümlülüğü vardır. Lütfen bu düzenlemeyi hafife almayalım. Bizim için cezada da öyledir. Şu açıdan önemli: bir olay meydana geldiği zaman sıcağı sıcağına bilgi ve belgelerin toparlanması mümkün. Zaman aşımı süresi de göz önüne alındığında dava uzunca bir süre geçtikten sonra açıldığı zaman olayın oluş şekline ilişkin bilgi belgeleri, sağlık raporlarını temin etmemiz çok zor oluyor. Bu da neye yol açıyor? Gerçek zararın tam olarak belirlenememesine, ya işçinin hak kaybına ya da işverenin gereğinden fazla ödemede bulunmasına yol açıyor. Bunu önlemenin en kolay yolu her şeyi kayıt altına almak, işçinin şahsi dosyasını düzenli bir şekilde tutmak, işe giriş esnasında ve devamında yasanın öngördüğü şekilde gerekli sağlık kontrollerini yapmak, yapılan eğitimleri kayıt altına almaktır. Tüm arkadaşlara teşekkür ediyor. Kazasız günlerde buluşmayı diliyorum.